Herkese selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili izleyicilerimiz. Sizlerle güzeller güzeli, birbirini çok seven ünlü çiftimiz Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'ten yepyeni paylaşımlarla tasarlanmış güzel bir video ile beraberiz. Videomuzu beğendiyseniz ve bu çiftimizin en güzel ve en özel paylaşımlarının devamlı olarak gelmesini istiyorsanız bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup beğeni atmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Bildirim açıklayan butonunu basın ki videomuzu ilk izleyen siz olun. Umarım beğenirsiniz. Bizden bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.